Evet Kadir amca, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim doktorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buraya geldiğinde bel fıtığı kuyruk sokumu teşhisi konuldu. Doğru mu?
Çok doğru, çok.
Evet. İçeri girdiğinizde manuel terapi ve masaj gördünüz.
Gördük.
Evet. Masajdan sonra da manuel terapi gördünüz.
Evet.
Peki bu birinci seansınız.
Birinci seyahatimiz.
İlk seansta geldiğinizde acil olarak geldiniz.
Evet.
Peki kaç dakika içerisinde?
Yaklaşık üç dört dakika olmadı.
dört dakikada bütün ağrılarınız alındı mı?
Ki alındı, hamdolsun.
Peki e, bu dört dakika içerisinde e, ağrılarınız alındı. Burada size iğne, ilaç, e, buna benzer neşter bir şey kullanıldı mı?
Hayır, kullanılmadı.
Önerildi mi?
Öğrenildi.
Önerilmedi.
Önerildi mi?
Özel elde ha.
Önerilmedi, önerilmedi.
Önerilmedi.
Evet, önerilmedi.
Önerilmedi.
Peki arkanızdaki beyefendi oğlunuz,
O da çok güzel oldu.
ha, damadınız mı?
Damatımız.
Evet. Ee, peki isim neydi efendim?
Çetin Koç.
Çetin Bey. Siz geldiğinizde bel ve e, ayak ağrısı çekiyordunuz.
Ya bel ağrısı çekiyorum. Ayağım bel ağrısı.
Bel ağrısı. E, yırtık da var bel fıtığında.
Evet.
E, geldiğiniz kaç dakika sürdü sedyede oturmanız?
İki dakika.
İki dakika. Ağrınız var mıydı gelirken?
Vardı.
Kalktığınızda iki dakika içerisinde yok oldu.
Yok. Evet.
Peki efendim. Ee, size burada ameliyat, ilaç, neşter hiçbir şey önerildi mi?
Hayır.
Peki. Ee, peki daha evvel gittiğiniz yerlerde e, amca size soruyorum. Ameliyat önerilmedi size, doğru mu?
Doğru efendim.
Neden?
Daha özel çıkmış. Daha böyle Türkiye'mizde böyle bir doktor gelişmiş. İstanbul ülkemizde ben teşekkür ediyorum böyle bir.
Anladım. Yok yok. Benim söylemek istediğim, kalbinizde dediniz ya, kalbimde pil olduğu için o yüzden ameliyat edemeyiz demişler.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Yoksa ameliyatlıktınız.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Peki amcacığım, e, size de ameliyat önerdiler.
Evet, ameliyat günüm vardı yani aslında da ben olmadı. Buraya beraber geldik işte.
Ne zaman ameliyat olacaktınız?
Ya bu hafta içinde falan olacaktı.
Evet, buraya geldiniz, artık ameliyata gerek kalmadı.
Evet. Evet.
Peki inşallah.
İnşallah. Bakalım yani.
Evet. Ee, geçmiş olsun diyorum size.
Sağ ol, teşekkürler.
Allah şifanızı daim etsin.
Amin.
Allah'a emanet olunuz.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Amcacığım, duanı eksik etmeyeceksin inşallah.
İnşallah.
Sözüm var.
İnşallah, inşallah. Efendim böyle bir ülkemizde, İstanbul'da böyle bir ülkemizde de çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Biz de sana teşekkür ederiz.
Yani böyle ekiplerimize Allah ömürler versin.
Allah size de uzun ömür versin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geçmiş olsun, saygılar sunuyorum.
Üç dakika oturamıyordum mesela oturup.
Şimdi elinizi uzatın böyle. Kalk amcacığım. Otur. Kalk.
Otur. Böyle yapabiliyor muydun?
Yapamıyordum.
İki dakika içerisinde artık her şey yapıyorsun. Bu Allah'ın takdiri. Bende bir şey yok. Bunu böyle kabul edelim. Oldu mu? Zaten öyle. Doğrusu o.
Zaten evvela Allah size güvendim.
Yani Rabbim ne verirse bize, biz de onu veririz size.
Ta oradan beri geldim yani sizi duydum geldim.
Peki. Oldu. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ellerinizden öpüyorum.
Sağ ol.